About a little bit about yourself, if you don't mind. After listening about yourselves, Aysun teacher will share about Twin Spaces. She will inform us about what we are going to do in the next level. Who wants to start first? <laughs> Who wants to talk about herself or himself?
Bir parantez daha açmak istiyorum. Burada genel çoğunluk birbirimizi tanıyoruz.
Okay, one more thing.
Projemize aslında hani arkadaşlığımıza, grubumuza yeni katılan arkadaşlarımız Maria ve Andrea ve bir de Şelale hocamız var Azerbaycan'dan.
Okay. Okay, just three of our friends are newly in our project. We all know each other because I think last year we worked together. So, hocam kim dediniz? Andrea,
Maria,
Maria and
Şelale.
Şelale. Can you please talk about a little bit yourselves?
Ekibin geriye kalanları 3-5 yıldır birlikte çalışan eski arkadaşlar.
<laughs> Other people, we all worked for 3 or 5 years together, so we all know each other very well. So just three of yourselves, we kindly want, can you please talk about yourselves a little bit to know you well?
Okay. Hello, everyone again. My name is Maria Coteanu. I'm from Brașov, Romania. I'm a primary school teacher at school number 9.
Bir ilkokul öğretmeniymiş. Anlıyorsanız çevirmeyeceğim.
Siz
Sorry for the delay. Okay.
Siz çevirin.
Okay.
Because if they can't understand, I will translate to Turkish. <laughs> I'm sorry.
Çok iyi anlıyoruz, emin ol. Yani ana dilimiz gibi konuşuyoruz Zehra Hocam yani.
Ah.
<laughs> Tamam, Maria Romanya'da bir ilkokul öğretmeni. Okay, go on, Maria.
Okay.
I'm sorry. <laughs>
Okay. This year I have a preparatory class. I have 23 students.
23 öğrencisi var.
Okay, <laughs> please.
Yes, that's okay.
I'm happy to see old friends here.
Eski arkadaşları görmekten çok mutluluk duyuyorum şu anda burada.
I'm happy to see new future friends.
Me too. Yeni arkadaşlarımı da görmekten çok mutluyum.
And I know this project will be a mega project and will be a super team.
Çok iyi bir proje olacağından eminim. Oo, süper bir takım olduğumuza inanıyorum diyor. <laughs> Thank you, Maria.
Yes. <laughs> Yes.
Thank you. Good luck, everyone.
Thank you. Herkese şans diliyorum demek istedi. Thank you.
Good evening, old friends and new friends, I hope.
Herkese iyi akşamlar, eski arkadaşlara ve yeni arkadaşlara.
My name is Şerban Andrea, primary school teacher from Brașov, Romania.
İlkokul öğretmeni Şerban Andrea. Hı. I'm sorry for
<laughs> My students are first grade. They are 7, 8 years old.
Birinci sınıflar, 7-8 yaşındalar öğrencilerim.
I'm happy to be part of this project with a wonderful team.
Bu projede olmaktan çok mutluyum. Bir saniye hemen.
And nice to
Yes, okay, I'm listening.
And nice to meet you.
Ve tanıştığımıza memnun oldum. Hemen kapıyı açıp gelmem lazım.
<laughs> Tamam.
Mesut hocam, sen devam et.
Aynen. <laughs> Mesut Hocam, <laughs> şöyle Mesut Hocam, siz de
Hararet yaptım. Nerede kaldık? Merhabalar arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Merhabalar, hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun arkadaşlar. Hello Andrea, Maria, by the way.
Hello, Mesut.
Evet. Mesut, arkadaşlarımız, özellikle yeni arkadaşlarımız birbirlerini tanıtıyorlardı.
Buyurun hocam, Aysun hocam.
Andrea kendisinden biraz bahsetti. Şu an Şelale Hocam belki söz almak ister. Merhaba hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben bu projede yer aldığıma göre çok mutluyum.
I'm very happy to be in that project.
O kadar yaxşı deyir, Türkçədə <laughs>
Hocam İngilizce söyleyebilecek miyiz? Onu da söyleyeyim.
Ümid edirəm ki, məni başa düşərsiniz, anlayarsınız. Sizinlə birlikdə olmağa çox qürur duyuram, çox xoşbəxt hiss edirəm özümü.
I'm very proud of To be in that project with you. Evet hocam, buyurun, kusura bakmayın.
Yox, əstəğfurullah, sözüm bu qədər. <laughs> Azərbaycandanam, Bakı şəhərindəyəm. İlk dəfədir bu layihələrə qoşuluram.
He's from Azerbaijan.
Amma sizlərdən o qədər dəstək gördüm ki, hər birinizə çox minnətdarlığımı bildirirəm. Hər xırda problemdə mənə kömək olursunuz. Təşəkkür edirəm hər birinizə.
She's thankful for being in that project and for helping her a lot in that project. So she thanks a lot to all of you separately.
Təşəkkür edirəm.
<laughs> Thank you. Teşekkür ederiz hocam.
Rosana, sen de hoş geldin. Uzun bir aradan sonra seninle buluşmak da çok güzel. Sen söz almak ister misin? Bahsetmek istediğin bir şeyler var mı?
Rosanna, hello. It has been very long time <laughs> before you speak together. Would you like to say something to us tonight?
Hello to everybody.
Merhaba herkese.
A pleasure to work with you again. And because a great team.
Çok mutluyum sizinle çalıştığıma yine de. İlk takımız.
So I will try to do everything as soon as possible because this year I am a little bit later, but
Bazen geç kalıyorum ama her şeyi zamanında yapmaya çalışacağım.
We will get it. Yes.
<laughs> Okay, we too also. <laughs> Thank you. Aynı şekilde biz de hocam biraz geç kalıyoruz ama kusura bakmayın, bu sene daha toparlanamadık, daha farkına varamadık diyelim.
Aynen.
We are all having some problems about making our works at the same time that Aysun Hoca shared, but I think she <laughs> will be very sympathetic. She give us some time to finish our works. So now we are sorry <laughs> for the delay.
Estağfurullah, bu konuda bir sorun yaşamıyoruz. Diğer arkadaşlarımdan söz almak isteyenler kimler var? Yes.
Şey, yabancılardan mı hocam?
Yok yok, Türklerden zaten diğer arkadaşlarımız söz aldılar hani farklı ülkelerdeki arkadaşlarımız.
Şu an daha herhalde katılmayan bir arkadaşımız mevcut galiba, değil mi Aysun Hocam?
Şu an itibariyle halen 3 eksik görünüyoruz arkadaşlar.
3 eksik.
Evet.
O 12 kişi var burada.
We have three absent, yes, absent colleagues here. But would you like to say something about our project? Have you got an idea about it? Aysun Hoca asks each other.
Evet, yoksa o zaman ben projemizin genel anlayışıyla bir cümle açmak istiyorum. Birincisi gerçekten arkadaşlarımın hepsiyle daha önceki tecrübelerimden biliyorum. Şimdiki arkadaşlarımla da bir aydır çalışıyoruz. Hepsi profesyonel öğretmenler ve bu konuda çok şanslıyım.
Okay, we are very lucky.
Artı
Hocam, çevireceksem eğer biraz şey arayayım, <laughs> isteyeyim, ara isteyeyim.
<laughs> Yes.
We are very lucky to work with you this year because I think that we all our teacher friends are very professional in our project. So we are very happy and glad to be here with you in that project.
Evet.
Buyurun hocam. Biraz yorumsal da oluyor ama.
Yok, estağfurullah o konuda.
Uzun olunca aklımda tutamadım.
Evet, çok özür diliyorum. Artı zaman zaman etkinliklerde geç kalmalar hepimizin başına gelebiliyor. Bu konuda opsiyonlu olduğumuzu söylemek istiyorum arkadaşlarıma.
Okay, sometimes we are all have lots of works to do in our school, so we are very late to do some works in our project. So Aysun teacher says it's okay <laughs> when you can do it, look at the time and try to obey it. Okay.
But we also have some delays. It's okay. No problem. Don't panic. <laughs>
Şimdi söyleyecekleri bir şey yoksa ben ekran paylaşıyorum ve oradan bakarak devam etmek istiyorum.
If you don't have anything to say, Aysun teacher has some, she will show us something from that computer or cell phones. Would you like to add something before? Yok herhalde hocam.
Tamam, okey. Şuradan başlıklardan cümle cümle kısa kısa devam edeceğim. Unuttuğum bir yer olursa arkadaşlarım eklerler.
Okay, shortly I will start from telling you about our projects, from starting the first one.
Birincisi proje genel planımız burada var. Belki arkadaşlarım göz atmıştır ancak ayrıntı bazı etkinlikler için ben WhatsApp grubundan paylaşımlarda bulunup bilgilendireceğim.
Okay, it's our general project, but we are informing you from our WhatsApp. You can also look from there.
İkincisi genel olarak arkadaşlarımız şimdiye kadarki etkinlikleri tamamladılar. Küçük eksiklikler var. Özellikle iletişim bilgilerinin tamamlanması.
Secondly, we all done the works, but some, ne dediniz hocam? We have some missing also, but we will have to complete that information part you see on the phone.
Ve öğretmenlerin harita bilgisi, konum bilgisiyle adres paylaşımı ya da kendilerinin tanıtımı.
We have to share the six, number 6, our introduction in our map. Please complete it quickly.
Projemizde ayrıca genel çalışmamızı Padlet'ler üzerinden tamamlayacağız hocam.
We are completing our works in Padlet.
Ben her ay için şöyle Ekim'le başladık. Her ay için bir Padlet düzenleyeceğim ve o ay içerisinde yapılması gereken öğrenci çalışmalarını başlıklar halinde ekleyeceğim. Şu şekilde.
In every month we will have some works to complete, and Aysun Hoca will make their ne yapacaktınız hocam?
Hocam, her ayın çalışmaları için tek bir Padlet düzenleyeceğim. O ayki etkinlikleri başlık olarak yazacağım. Altına Türk öğretmenler ekleyecek.
She will load every activity and its month in Padlet, so we can look from there and load our own workings under it.
Zaman zaman göz atacağım. Hani eksiklikleri arkadaşlarıma hatırlatmaya çalışacağım ama bu konuda stres yaşasınlar istemiyorum. Bu bir hatırlatma olacak.
If we have some missing works, Aysun teacher will write from our WhatsApps and she will inform us about what is missing in our own works.
Bunun dışında bazı başlıklarda, bazı çalışmalarda görevli ve sorumlu öğretmenler olmasını diliyorum, istiyorum ben eğer mümkünse.
Besides, Aysun teacher will give some tasks about our project, and if there is some volunteer here, you can also say, "I want to work from that part in our project." So she will write your names and your task in the project. And we will also see in our project that who has some works in some tasks. Değil mi hocam, öyle değil mi?
Burada Evet, yes. Buradaki amacım da hem öğretmenlerin projeye katkılarını görünür kılmak, bir tablo düzenleyerek.
Our aim here is to make teachers shown in our project that she will or he will do this. We finish that by the help of that teacher. The first aim is that.
Ayrıca iş bölümüyle birbirimizin işlerini kolaylaştırmaya çalışacağım.
And it will be a collaboration about ourselves and it makes the project easier for all of us.
Burada bir örnek vermek istiyorum. Şöyle ki, örneğin öğretmen
Example, I want to give you an example here.
Örneğin eTwinning projelerinde toplantıları her öğretmen kendisi fotoğraflar ve herkes buraya tek tek kayıt yapar. Ancak onun yerine burada
Evet hocam, siz buyurun, ben toparlayayım.
Tamam. Dediğim gibi örneğin toplantılarda her öğretmen toplantı esnasında fotoğraf kaygısına düşer ve her biri ayrı ayrı buraya yükleme yapar. Onun yerine biz video kaydımızı alacağız ve bunu tek bir arkadaşımız takip edecek ve buraya yüklerken hepimizin adını yazacak. Böylece evet, böyle kolaylık olacak.
Tamam. Normally, every teacher in webinars try to take photos about our webinars, but Aysun teacher wants to make it easier. One person will be görevli neydi onu unuttum. <laughs> One teacher will do this for us and he will or she will share the photos and write all of our names here. So it won't be difficult for us. We don't have to take the all photographs in our every webinars, but just one teacher will do it for us.
Bu konuda hani öncelikli başlangıç olarak belirlediğim birkaç başlık var. Gönüllü arkadaşımı arıyorum, hani bu konuda sorumluluk alacak. Bunlardan bahsedeceğim. Dört başlığımız var şimdilik.
Okay, we have some headings about that tasks. The first one is who wants to be the volunteer about sharing the photos about our webinars. It is the first one.
Evet, bunlardan birincisi anketlerden sorumlu olacak bir arkadaşımız. Yani proje başlangıç ve sonu ya da arada lazım olacak anketleri düzenleyecek bir öğretmen arkadaşımız.
The second one is the who wants to be the volunteer of making the questionnaires from the beginning, in the middle, and at the end of that project, the questionnaire task.
Evet. İkincisi Web 2'lerden sorumlu olacak bir arkadaşımız. Proje boyunca toplamda her sayfada kullandığımız Web 2'leri not alıp gerekli sayfaya yazacak bir arkadaşımız ya da tavsiyede bulunacak.
Okay, the other one is about Web2 tools. Who wants to be the volunteer about writing or loading the Web2 tools, which one are used by us while we are doing our project.
Üçüncüsü forum bölümü bizim projemizde yani sohbetler bölümü. Forum bölümünde
And the other one is about chatting, I'm sorry, about the chatting in forum.
Burada öğrencilerin girip zaman zaman fikirlerini yazabilecekleri her ay için bir konu, bir tartışma başlığı açacak bir öğretmen arkadaşımız gerekiyor.
Okay, we need a teacher, a volunteer teacher, that the students will have some heading about our project, the questions and the answers. They have to load the ideas about themselves, about our projects. It is the other task.
Bu başlıklarla ilgili gönüllü olduktan sonra yine birebir benimle ya da gruptaki diğer tecrübeli arkadaşlarımızla bu gönüllü oldukları görevi nasıl yürütecekler, neler yapacaklar ayrıntılı özelde birebir görüşebileceğiz. Birbirimize yön verebileceğiz ya da her türlü sorularını cevaplayacağım.
Okay, if you are volunteer to do some of one of these tasks, you will talk with Aysun teacher, and she will talk about your task in detail while you're speaking in WhatsApp chats. She will inform you.
Şu an için benim genel olarak acil paylaşacağım projemizle ilgili konular bunlar. Unuttuğum, bahsetmemiz gereken herhangi bir konu var mı arkadaşlarımın bana söyleyeceği?
Today that all folks, <laughs> so would you like to say anything and add anything about my sayings or about the project? Have you got anything you don't understand? <laughs> I think everyone understand you. I still teacher. <laughs> Herkes anladı.
<laughs> Evet, yani süreçte zaten birbirimize soracağız herhalde. Bu arada bazı sayfalarda küçük yanlışlıklar olmuş, onları da düzelteceğim. Bilgileri olsun arkadaşlarımın.
Okay, we have some faults while writing in our project. She will correct it as soon as possible, Aysun teacher says.
Evet. Görev dağılımı dediğim tablomuz burada. Ben buraya isimleri yazacağım ve hani bu bahsettiğim başlıklar dışında da her öğretmenim projeye sunduğu katkıyı buraya ekleyebilecek.
Okay, Evet hocam. That chart is about our teachers' contributions before we said who is the volunteer of some task that Aysun teacher has said. But if there is some new thing that you do for our project, also we will write your name and write your contribution here.
Evet, şimdilik hani bahsedeceğim konular bunlar. Öğrenci üyeliklerinin tamamlanması gerekiyor bir de. Hani en azından yaş grubu için söylüyorum bunu. Küçük yaş grubu için değil de daha büyük yaş grubu olan öğrencilerim için, öğrencilerimiz için.
If it's possible, as soon as we can do it, we have to load our member students in the project.
Evet, şimdilik paylaşımı durduruyorum, ekran paylaşımını. Arkadaşlarımın soruları var mı? Bunları bekliyorum kendilerinden.
I hope you understand while I'm speaking English. <laughs> If you have any questions, please ask.
We don't have questions.
Have you got anything you don't understand? Sorry, repeat please.
It's okay, we understand. Your English is very well.
Oh, thank you. Herkes anlamış. Çok güzel konuşmuşum.
<laughs> Oh, okay, beautiful. <laughs> Peki, o zaman hani arkadaşlarımızla toplantımızı sonlandırabiliriz. Genel olarak acil birbirimize merhaba dedik en azından. Benim yalnız burada hani projedeki etkinlikleri paylaşırken örnek etkinlikler paylaşıyorum ama onları kendi öğrencilerinin gelişim, yani nasıl söyleyeyim,
Anladım. Yaş grubuna göre çeşitlendirebilirler mi?
Evet.
Zaten çoğunluğu herhalde birinci sınıf hocam.
Evet, aynen.
Okay, in our project, Aysun teacher shares some works about her students' works, but they are in the first grade students. She says that if you have some kind of different classes, you can make a different task, different work. It don't have to be the same with hers. Maybe your students are 8 or 9. Maybe it's very easy for you, so you can make it a little bit different. It's okay for you.
Evet. Çevresel koşullar da çünkü bu konuda çok etkili oluyor. Bir ricam da küçük yaş grubu olmasına rağmen forum bölümünde açacağımız tartışmalara hani mümkün olduğunca öğrencilerimizin katılımını sağlamaya çalışmak. Çünkü öğrenci etkileşimleri benim için çok önemli.
Tamam hocam. It's no matter how small your students are, please make your students try to write in the forum part, in chat part. It will be very good in our project because when we have lots of chattings there, we have lots of ideas there. I think we will have some different kinds of labels in our <laughs> project at the end, <laughs> some different certificates. So please try to write there, okay?
Bu konuda şöyle bir küçük yaş grubunun dezavantajı olabilir. Hani Twin Space'te forum bölümünü kullanmakta güçlük çekebilirler. Uygun ders saatlerinde arkadaşlarım kendileri hani bilgisayarlarını ya da işte eğer bir BT sınıfları varsa orayı açarak kısa cümlelerle hani ifade edebilirler. Kendi dilleriyle ifade edebilirler. Çünkü öğrencilerimiz için İngilizce zorunluluğu tutmuyorum. Biz çeviri yaparız, yapamıyorlarsa.
We want to inform you that your students cannot be able to write themselves, cannot use computers and cannot come into the project and write about their feelings. So you can help them if you have some IT classes or if you have some computers on your teacher's room, or maybe you can help them. It's not important to write in English. It's not necessary for our students to know English. So you can write, students can write there in their own mother tongue.
Evet, bu kadar. Katılımları için hepsine teşekkür ediyorum. Onları görmek çok güzel.
Thank you for your contribution tonight. It's very nice to see you here. <laughs> You're so
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Thank you.
Ayrılıyor muyuz hocam?
Eğer yani resmi olarak toplantı bitti. Ayrılmak isteyen arkadaşlarım ayrılabilirler. Sonrasında ikinci bir oturum isterlerse açarız. Konuşmak ve sohbet etmek istiyorlarsa.
Have you got anything to add tonight to the meeting?
Biraz Olabilir aslında. Çok kısa. Ben katılamadım. Şimdi müsait olabildim. Pansiyonda nöbetçiyim. Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar. Merhabalar.
Hocam Yabancılara toplantıyı bitirdik değil mi?
Çok güzel bir ekip. Tecrübeli bulduk.
Onlar ayrılmak isterlerse.
Evet, yes.
Okay, dear colleagues, you can leave the meeting. We finished here. If you have anything, please write from WhatsApp here, or you can call, whatever you want. We're here. Hope to see you again.
Toplantı.
<laughs> Good night.
See you. Good night.
Thank you. Bye.
Bye.
Thank you. Night.
Good night. Thank you. See you.
Good night. Good night.
Night.
Ben buradayım, gitmiyorum. Bizim başka İngilizce öğretmenimiz var mıydı hocam?
Var.
Ben varım.
Toplantıyı
Ben varım ya.
Hocam siz niye girmediniz?
sonlandırıyorum.
Bir siz de gireydiniz.
Hocam sen iyi yaptın, güzel.
Şurada ne diyeceğimi bilemedim.
Toplantıyı sonlandırıyorum çünkü 2 dakika var. Hemen Diyarhan Hocam yeni bir toplantı planlayıp linki paylaşıyor.
Evet. Evet. Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.